Anadolu Ajansı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hafif silah ihtiyacını karşılayan makina ve kimya endüstrisi silah fabrikasında silahların üretim aşamalarını görüntüledi. Kurumun ürettiği silahların en büyük özelliği namlularının soğuk dövme metoduyla üretiliyor olması. Çekme çeliğe göre dayanıklılığı çok daha fazla olan dövme çelik, makine kimya endüstrisi silahlarının gücüne güç katıyor. Fabrikaya gelen namlu çeliği dövme tezgahlarında şekillendirilip güçlendiriliyor. Daha sonra montaj ünitesine gelen parçalar tek tek kontrol edildikten sonra birleştiriliyor. Fabrikada üretilen tüm silahların son uğrak yeri ise atış poligonu. Poligonda test atışlarına tabi tutulan tüm silahlar testleri başarıyla geçtikten sonra ordunun kullanımına sunuluyor veya ihracat için satışa hazır hale getiriliyor.